Yapılan her ameliyatta esasen ameliyatın maliyetini belirleyen en önemli kriterlerden birisi hastane seçimidir. Ben özellikle yaptığım tüm ameliyatlarda hastalarıma rutin olarak kullandığım dört ya da beş hastanenin içerisinden birlikte seçim hakkı ve şansı tanıyorum. Dolayısıyla burun estetiği ameliyatlarında da fiyatı belirleyen kriterlerden birisi tamamen bizim, sizin ve bizim birlikte yapacağımız hastane seçimidir. Diğer önemli nokta ise estetik olarak yapılacak koreksiyonların ya da deformitelerin ağırlığı ya da basitliği olarak adlandırabilirim. Yani muayene bulguları. Ve diğer bir nokta ise özellikle hastanın nefes alma ile ilgili sorunları var mıdır? Bunlar temel olarak septum deviyasyonu, deviyasyon olabileceği gibi veya burun eti büyümeleri, yani konka hipertrofileri olabilir. Çünkü ben prensip olarak burun estetiği ameliyatları esnasında eğer hastanın var ise nefes alma ile ilgili sorunu adı her ne olursa olsun çözülmesi gerektiğini savunurum ve bunu bu şekilde uygularım. Dolayısıyla ameliyat maliyetini etkileyen kriterlerden birisi de bu olacak. Ancak her halükarda şunu net olarak bilmenizi isterim ki ekonomik seçenekler sunabileceğimiz gibi A grubu, A plus hastanelerde daha keyifli, daha şık ortamlarda ameliyatta olabilirsiniz. Her halükarda maddi açıdan, bu işin maliyeti açısından sizi yormadan, sizi zorlamadan, sizi hırpalamadan, estetik açıdan süper, nefes alma açısından mükemmel bir burun estetiği ameliyatıyla sizleri kavuşturabiliriz.